Muhterem arkadaşlar, Osmanlı Türkçesinde sayılarla ilgili gene kafalar karışabiliyor zaman zaman. Burada bir pratik yöntem göstereceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim. Osmanlı Türkçesi harfleri biliyorsunuz sağdan sola doğru yazılır. Ancak sayılar kısmında aynen bugünkü gibi soldan sağa doğru yazılır. Burada bakın bir şeye dikkatinizi çekeceğiz. Elif gibi görülen bir, tek bir çizgiden oluşuyor. İki, sağa bakan iki çizgidir. İki, sağa bakan iki çizgidir. Üç, gene sağa bakan üstte iki dişli üç çizgidir. Diğeri dört, bizim E'ye benziyor ama onu başka şekilde formüle edeceğiz. Birazdan onun devamında göstereceğim. Beş, tam bir yuvarlak. Hatta beşlik simit gibi kırışmak diye bir deyim de vardır. Altı, ikinin tam tersi, yani sola bakıyor. İki çizgiden oluşuyor. Yedi, bugünkü alfabemizdeki V'ye. Sekiz bunun tersine. Dokuz bugünkünde hemen hemen aynı. Sadece kuyruk kıvrılmıyor. Sıfır ise bir nokta şeklinde. Şimdi burada özellikle dikkat etmemiz gereken bir şey var. ikiyi veya altıyı bir tanesini öğrenmemiz lazım. iki sağa bakıyor. Bunu öğrendik. O zaman altı bunun tersi, sola bakacak diye ezberleyelim. Gene yedi ve sekizi, yedi veya sekizden birisini öğrenelim. Ve yedi ise tersi sekizdir. Bunu da bu şekilde öğrenelim arkadaşlar.